Vazgeçtim.
Sen neden vazgeçtin? Sen delirdin yoksa?
Sana düğün yok. İki ay yeter demiştim mi?
Tamam işte. Düğün yok yani nikah.
Ya işte ondan vazgeçtim. Tamam. Eğer senle biz evleniyorsak kuru nikahlı olmaz. Sana öyle bir düğün yapacağım ki. Öyle bir düğün yapacağım ki sana. Bütün İstanbul duyacak. Para saçacağım. İstanbul'un en güzel mekanına. En güzel yerini tutacağım sana, tamam mı? Evet, evet. Sana düğün yapacağım. <laughs> Var ya, düğünün kralı var. Gel, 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 gel. En güzel düğün, en güzel düğün, en güzel düğün. <laughs> Mahalleli alın bu davetiyeleri. Kayık yapın, uçak yapın. Ne yapıyorsanız yapın, yırtın atın. Hepsi hükümsüzdür. Öyle bir düğün yapacağım ki, anlı şanlı bir düğün yapacağım.
Ali gir içeri.
Anlı şanlı bir düğün yapacağım.
Ayıp herkese gir içeri.
kırk gün, kırk gün, kırk gece sürecek. Göreceksiniz. kırk gün, kırk gece sürecek. Ali Akarsu kimmiş? Hepiniz göreceksiniz ulan. Göreceksiniz. Anladınız mı ulan? Anladınız mı ulan?
Gir içeri.
Ha?
Ali lütfen.
Ha?
Gir içeri lütfen. Gir içeri. Gir gir. Ali.
Ne Ali? <laughs>
Hı?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. <laughs>
Vay, aynı anda söyledik.
Seni çok seviyorum.
İyiymiş.
Evet.
Nasıl?
Nikah davetiyesi.
Ali ile o kadının mı?
Evet.
Günaydın. Günaydın. Sultanım kahvaltısı geldi.
Ben Sultan.
Evet, sensin sultan.
Wow.
Hadi bakalım kahvaltını et. Sonra dışarı çıkacağız.
Nereye?
Alışverişe gideceğiz. Sana gelinlik alacağız. Bana damatlık alacağız. Yeni davetiyeler bastıracağız. Düğün yeri bakacağız.
Ay ben çok mutlu.
Bir de yeni davetli listesi hazırla, tamam mı? Hollanda'da ne kadar akraban varsa, arkadaşın varsa hepsini çağır. Çok kalabalık olsun.
Ben um, Hollanda'dan kimse çağırmayacak. Ben artık burada yeni bir hayat başlıyor Türkiye'de. Hı? Benim her şeyim artık sen Ali. Başka kimse istemiyorum ben.
Annen baban?
Bizim yok. Ben haber verdi onlara.
Peki tamam.
Ne oldu? Cemile Hanım işi mi bıraktı? Niye gelmedi?
Bilmiyorum. Tek bildiğim gelmedi.
Günaydın. Çok beklettin mi?
Yok hayır.
Şu Hakan değil mi?
Evet o.
Şimdi yakaladım seni.
Panelde olanlar yetmedi mi Berin? Allah aşkına olay çıkarma şimdi.
Alçak, adi herif. Erkek sen şimdi çıksana arabadan. Vursana yine bana.
Dur, ne yapıyorsun?
Karışma sen Ayten. İn o arabadan, in.
Berin yapma. Berin dur.
Böyle olmasını istemezdim. Ama ben seni uyarmıştım.
Sen kimi uyarıyorsun be? Zavallısın oğlum sen, zavallı.
Tamam.
Kişiliksiz, dengesiz tekisin. Korkak!
Sakin ol. Ne yapıyorsun?
Acele et biraz, işim var daha.
Tamam tamam.
Hadi.
Merhaba. Rahatsız ettim, kusura bakma. Gelmedin. Bekledim. Merak ettim.
Balıkçı amca.
Osman!
Özledim seni ya.
Ben de seni özledim. Bak burada ne var?
Ne bu?
Kolye.
Ne olacak bu?
E beğenirsen senin olacak.
Bu nesi?
Köpek balığı dişi.
Köpek balığı dişi mi?
Evet.
Bunu sen mi kopardın köpek balığının ağzından?
<laughs> Hayır, ben koparmadım. Bir arkadaşımdan aldım. Beğendin mi? E o zaman senin olsun.
Şahane ya.
İşi bıraktın mı? Gelmeyecek misin?
Başka birini bulsan. Böylesi daha iyi. Yoksa Ali başına bela olacak.
Dükkanı sana güvenerek açmıştım. Beni yarı yolda mı bırakacaksın?
Böyle olmasını istemezdim ama başka çare yok.
Var.
Acele et biraz, acele.
Tamam. Başka çare var. Çalışmaya devam etmek. Sen yanlış bir şey yapmıyorsun. Benim de kimseden korkum yok. Gel.
Sen öyle diyorsan.
Öyle diyorum.
Bak ben de sana bir hediye yaptım. Çok korkunç değil mi?
Aman ha. Çok korkunç. Bu hayatımda gördüğüm en korkunç köpek balığı.
Senin olsun.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ben Osman'ı babaannesine bırakıp gelirim. Sen git.
Tamam. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hadi bakalım. Caroline hadi.
Bir dakika, geliyor ben.
Ben kapının önündeyim.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın Ali Kaptan.
Şeytanınız bol olsun.
Hayırdır Ali Kaptan? Keyifli görünüyorsun.
Allah'a şükür. Keyifliyim.
Yakında nikah var herhalde.
Nikah var. Düğün de var. Güzel bir düğün yapacağım inşallah. Alışverişe gideceğiz şimdi. Kadın millet işte. Bekletmesi olmaz. Ver atayım bir tane. Var. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.